Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Uzun Çarşı Kestancan Sokağı'ndan Yörem Mobilya'nın Bebek Her Şeyin ve Zera alanlarından ben Çiçekçi Fatma Topçu, herkese sevgiler saygılar sunuyorum efendim. Bugün özel tür Monstera deve tabanıyla açtım arkadaşlar. Çok güzel. Boyunu şöyle göstermek açısından. İki tanesi satıldı arkadaşlar. Çünkü isteyenler vardı. İki tanesi satıldı. Çok güzel, harika, çok sağlıklı. Şöyle on sekizlik saksı olması lazım. Şöyle gösterelim. Bunlar üç bin iki yüz elli arkadaşlar. İki tanesi satıldı. Bir tane kaldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Harika. Çok heyecanlanıyorum böyle değişik türleri görünce arkadaşlar. Ben seviyorum ya. İşimi seviyorum. Ay, çok güzeller maşallah. Ay, okşayasım geliyor. Çok güzeller maşallah. Şöyle göstereyim. Yani boyutunu göstermek açısından aşağı indirdim arkadaşlar. Büyük boy. üç bin iki yüz elli. Şöyle gösterelim. Burada e, Lilium'un büyük saksıda kırmızısı geldi arkadaşlar. Çok güzel kokulu. Bunlar beş yüz elli. Büyük saksıda şöyle göstereyim. Kokulu kırmızı beş yüz elli arkadaşlar. Burada normal sardunyalarımıza bugün çeşit yok. İnşallah şöyle gümbür gümbür. Şöyle sardunyamız var. Renklerini söylüyorum. Somonumuz var. Bayrak kırmızımız var. Fuşyamız var. Beyazımız var. Şöyle gösterelim. Bunlar yüz yetmiş beş arkadaşlar. Özel türümüzde asteritimiz ve şu sardunyamız ve bu var arkadaşlar. iki yüz yirmi beş. İnşallah çeşitler çıktığında getireceğim. Bu Asya fil kulağımız. Şöyle gösterelim. üç yüz yeni gelen fiyatı farklı göstereceğim. Burada spati barış çiçeğimiz var. Tropiklerimiz var. üç yüz margaritalarımız var. Bunu büyük ihtimalle iki yüz ellidir. Büyük saksı inşallah yanlış söylemiyorumdur. Eşim yok şu anda. Patos sarmaşığımız var. yüz elli. Begonyalarımız iki yüz arkadaşlar. Çilli var, çınar var, söğüt var. Pardon. Adana çillisi, çınar ve e, çilli begonyamız var şu anda. Bunlar iki yüz. Şöyle gösterelim. Burada klasik mum çiçeğimiz yüz elli. Şöyle dua çiçeğimizi soruyorlardı arkadaşlar. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Patos sarmaşığımız yüz elli idi. Kohlera pembemiz mevcut. Pardon, kırmızımız mevcut. iki yüz. Şöyle gösterelim efendim. Burada şans bambularımız var. Büyük boy ve küçük boy. Şurada özel tür mum çiçeğimiz var. Şöyle birinci tezgahımız arkadaşlar. Burada e, reyhanımız var. Mis gibi kokuyor. Konsetyamız, pembemiz, panjurumuz var. Yaprak güzellerimiz yüz elli arkadaşlar. Şöyle tek renk renklerini seçmeye çalışıyorum. Çekmeye çalışıyorum. Şöyle gösterelim efendim. Bunlar yüz elli. Çok güzeller. Evet. İthal gardenyalarımız geldi. Şöyle gösterelim.
Bunlar üç yüz yetmiş beş arkadaşlar. Şöyle duvar çiçeklerimiz. Bunlar öncekileri dört yüz elli arkadaşlar. Yeni gelenleri söyleyeceğim. dört yüz elli, dört yüz elli. Bunlar dört yüz elli. Şöyle verigatalı barış çiçeğimiz var. Bu üç yüz. Çamadorlarımız yüz yetmiş beş. Şöyle e, bir orkidelerimiz geldi arkadaşlar. sekiz yüz elli çift dal. Şöyle renklerini tek tek göstermek açısından. Şöyle şu şekilde beyaz. Şu da çok güzel arkadaşlar. Bunlar sekiz yüz elli. Yeni gelenler. Bo'nun ve Like'ın. Şöyle gösterelim. Buradaki lilyumlarımız üç yüz yetmiş beş. Bunlar diğerlerinden küçük. Yeni gelenler. Öncekiler üç yüz elli arkadaşlar. Şu dördü yeni geldi üç yüz yetmiş beş. Antaryum büyüklerimiz var. Bunlar yedi yüz arkadaşlar. Jumbo boy. üç yüz. üç yüz arkadaşlar. üç yüz elli özel türümüz. Bu kasımpatılarımız yüz yirmi beş arkadaşlar. Renklerimiz var. Şu şekilde. Bu büyük saksılar yüz elli. yüz elli. Şöyle gösterelim efendim. Bunlar yüz elli. Muz ağacımız var. iki yüz. Para çiçeğimiz var yüz elli efendim. Bunlar iki yüz arkadaşlar. Celberlerimiz iki yüz. Şöyle rengi var. Bu rengi var. Renklerimizi göstermeye çalışıyorum tek tek efendim. Bunlar iki yüz. Burada mosenginamız var. İthal kılıçlarımız var. Bu antaryumlarımız var arkadaşlar. Bunlar beş yüz. Şunlar var üç yüz elli. Evet, şu özel türlerimiz var. İsmini e, bakmam lazım. Bunlar dört yüz arkadaşlar. Anastasyalarımız var. Şöyle iki yüz elli tek renk var. Menekşelerimiz yüz elli. Pembe, mor, katlı, katsız. Diğer firmalar gelmediği için bunda e, katlı oluyor genellikle ama renk seçeneği fazla olmuyor. İnşallah diğer firmalar da gelir. Çeşitlerimiz olur. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Yılbaşılarımız şöyle gösterelim. Burada kalançolarımız var. Çok güzel. Şu rengi bayıldım arkadaşlar. Kırmızı desem kırmızı değil. Ay, çok heyecanlandım. Çok güzeller. Bunlar yüz yirmi beş. Güllerimiz iki yüz arkadaşlar. Çok güzel. Harika. Şöyle pembe beyaz Türkiye'm gibi. Şu şekilde gösterelim. Efendim.
Şöyle güllerimizin devamı. Sıklamenlerimiz yeni geldi. Çok güzeller, harikalar. Şöyle göstereyim. Muhteşem. iki yüz arkadaşlar. Çok güzeller. Al beni, al beni diyorlar. İnşallah öğretmenler gününde böyle bulabiliriz sıklamenleri. Çok güzeller. Erikalarımız var iki yüz. Şöyle renklerini göstereyim iki yüz. As-, aslan pençemiz var. Tropimiz var beş yüz. Aslan pençemiz var üç yüz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. on bir aylarımız iki yüz arkadaşlar. Renklerini şu şekilde gösterelim. iki yüz. Sıklamenler yine. Kasımpatı. Ay, ay çiçeği gibi çok tatlılar. Harikalar. Şöyle göstereyim. Gül begonyalarımız, e, bunlar yüz ellidir herhalde inşallah. Yok, yanlış söylemiyorum. Eğer yanlış, siz mesaj atın. İnşallah tam bakmadım ama ya yüz ellidir ya yüz yetmiş beştir. Şu şekilde. Nerteralarımız harika. Şöyle göstereyim. Bunlar üç yüz arkadaşlar. Şöyle büyük boy, on ikilik saksı olması lazım. Evet, on ikilik saksıda. Bunlar üç yüz. Şöyle duvar çiçekleri yeni geldi arkadaşlar. Şöyle rengi var. Bundan var. Rengi var. Karpuz desenli var. Bunlar beş yüz arkadaşlar. Yeni gelenler. Diğerleri dört yüz elli idi. Burada e, Likulala iki bin beş yüz, e, Levi <laughs> ezberlemeye çalışıyorum. Levitasyona iki bin beş yüz arkadaşlar. Çözeceğim ben bu işi. <laughs> Şöyle gösterelim. Burası da ikinci tezgahımız inşallah. Bugün çeşidimiz çok. Bak teyzemin zeytinleri de var. <laughs> Seni çekmiyorum. Zeytinlerini çekiveriyorum. Bak çok güzel. Çok güzeller. Açtım açtım. Domat, domat zeytini benziyor. Domat zeytini mi ki bu? Burada hercailerimiz var efendim. Burada kasım patılarımız, renkleri çok güzel, harika. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Büyük saksılarımız. Bunlar yüz elli.
Allah'ım çiçeklerin güzelliğine.
Sen daha güzelsin teyzem. Şöyle göstereyim. Yaprak güzellerimiz.
Hayırlı işler.
Amin inşallah. Burada yine çeşitlerimiz var. Fide çeşitlerimiz elli arkadaşlar. Torbada fide ne gördüyseniz kasanın içinde elli fidelerimiz. Europslarımız var. Büyük saksıda iki yüz elli. Şöyle yirmi ikilik veya yirmi dörtlük saksıda. Kızılay çiçeğin pembe kırmızısı mevcut. üç yüz. Şöyle gösterelim.
Arap Yaseminimiz var. Begonvil morumuz var. Fuşyamız var. Kırmızımız var. Turuncumuz var. Bunlar üç yüz elli. Bodur begonvilimiz var. Beyaz. Şöyle gösterelim. Burada yine e, Japon gülün katmerleri var. Kırmızı katmerli var. Pembe katmerli var. Açık sarı var. Şöyle gösterelim. Bunlar iki yüz elli. Melisalarımız var arkadaşlar. Sonbahar gelirken artık yapraklarını dökecek melisalarımız.
Tamam.
Ondan sonra Kızılay çiçeklerimiz bak şöyle beneklenecek önce, sonra yaprak dökecek.
Başka zaman siz de mi gideyim?
Hani çiçeğim hastalandı diye düşünmeyin. Çünkü havalar soğumaya başladıkça yapraklarını dökecekler. Pitoslarımız var. Burada e, Benjamin'imiz var iki yüz elli arkadaşlar. Burada yine zakkumlarımız var. Burada façira para şey pardon hmm, şamadorlarımız var. Façira arkada kaldı. Pitoslarımız, kartoplarımız, gar, lavantalarımız, gar, burada grevilyalarımız. Şöyle Osmanlı çimlerimiz var efendim.
Ben hatta evde
Şöyle full yaseminimiz, hanım elimiz var.
Arabam nerede?
Maya limonumuz var. Tamam. Şöyle gösterelim. Burada yine fidelerimiz elli. Şöyle gösterelim. Kasımpatılarımız. Fırçamız var. Ay, limon çamlarımız. Güllerimiz bu hafta çok fazla yok. İnşallah cumartesiye bir engel çıkmazsa. Moru var. Sarısı var. Beyazı var. Güllerimiz. Limon çamlarımız var. Kum kağıtlarımız var arkadaşlar. Şöyle bol meyveli. Burayı çekmiştim sanırım. Tamam. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınınız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın efendim.